İki adam AVM'de karılarını kaybetmiş, hararetle arıyorlarmış. Ortada koşuşturup dururken birbirlerine çarpmışlar. "Ne oluyor birader?" demeye kalmamış birisi, "Kardeş, kusura bakma, karımı kaybettim de onu arıyorum" demiş. Diğeri, "Sen de kusura bakma ama ben de karımı arıyorum" demiş. Adamlardan birinin aklına bir fikir gelmiş ve demiş ki, "Arkadaşım, madem ikimiz de karılarımızı arıyoruz, karılarımızın tipini birbirimize tarif edelim ve ayrı ayrı yerlerde aramaya başlayalım. Eğer rastlarsak saat 12'de McDonald's'ın önüne gitmesini söyleriz" demiş. Diğeri tamam demiş ve başlamış karısını tarif etmeye. "Benim karım sarışın, mavi gözlü, 21 yaşında, 1,75 boyunda, 60 kilogram, topuklu beyaz ayakkabı ve kırmızı mini etekli tek parça elbise giyiyor" demiş. Ve diğer adama "Senin karın nasıl biri?" diye sormuş. Diğer adam "Boş ver benimkini, seninkini arayalım." Sizin de bildiğiniz komik fıkra var mı? Yorumlarda buluşalım.